Selamlar değerli dostlar. Midas kripto hesabınızda giriş şifresini, giriş parolasını nasıl değiştirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada giriş yaptığımızda ana sayfadayken sağ alttaki menü kısmına burada tıklayacağız. Daha sonra alttan profil ve ayarlar. Ayarlardayken de en baştan belgelerin üstünde bulunan kişisel bilgileri seçeceğiz. Burada profil bilgilerindeyken e-posta, cep telefonu numarası, ikamet adresi ve parola kısmı yer alıyor. Parola kısmını seçtiğimizde ise burada ilk olarak bizden şu anda uygulamaya giriş yaptığımız, hesabımıza giriş yaptığımız mevcut parolamızı girmemizi istiyor. Burada bizler mevcut parolamızı girdikten sonra yeni oluşturmak istediğimiz parolayı yazacağız. Yazdıktan sonra güncelleme kısmı ile beraber, düzenleme kısmı ile beraber burada sizler dilediğiniz gibi mevcuttaki giriş yaptığınız şifreyi, parolayı bu şekilde güncelleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi ilk olarak mevcut parolamızı burada yazacağız. Daha sonra yeni oluşturmak istediğimiz parolayı yazdıktan sonra hesabınıza yeni oluşturduğunuz parolayla giriş yapabileceksiniz. Giriş yapabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.